Adamlar yine camdan mamdan aşağı atlayacak zaten. Tam sağında jet var, vur onu.
Spike A'da
Kardeşim sen ondan çıkacaksın, vuracaksın, özgüven ya biraz. <laughs>
Sinirlendim. Arkadaşlar chamber alıyorum. Sıkıntısı olan var mı? Arkadaşlar konuşmuyor kanka. Ben chamber aldım. Öğret baba.
Bence git A'ya. Umarım dört tane vurursun.
Piramidin üzerine çıkayım mı?
Hayır şeye çık. Şuradaki taşa çık.
Ne? Taşa mı? Bu taşa mı?
Yakın taşa.
Burası.
Aynen.
Oha. Üf. Agresif başlıyorum.
Tabii efendim.
Adam vurduğum gibi.
Çok güzel oldu.
Kanka.
Evet bravo. Dead Side'da Raze'i Raze Ah lan.
Ya.
Pushlayabildiğin kadar pushla.
Odaklıyım.
Belki A'ya giderlerse arkalarından yakalarsın.
Okey, shift'le mi gideyim? Shift'le mi gideyim?
Yani...
Kanka sen olmasam ne yapacaktım biliyor musun? Böyle alırdım. Sonra giderdim bunu tüpe atardım.
Bir hediye.
Şuraya atardım kanka. Şuradan açılmaya çalışır, bir tane vurur.
Menzil dışında. Hazır ve nazır.
Menzil dışındaymış, kaçardım kanka.
Dene. Bence açıl şu an. Kimse yok burada.
Yap. Kanka varmış.
Bir de baksana. Bir de bak bir tek.
Kardeşim ee, biraz vurmam zor oldu ama vurdum.
Sen gittin Reyna'yı vurdun.
Tüpten mi? Okey, oraya neyi vuracağım kanka.
Evet, kartını sarıya at ama bence.
Kart sarı. Sarı. Buraya mı atayım kartı?
Kart, kart. Kart, trap değil, kart.
Ha kart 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 tamam. <laughs> Tamam.
Ulan senin kadar insanı yoran adam görmedim ha.
Şu an yok, ilerle bakayım. Aha.
Kanka Allah'ım ya. Let's go. Kendimize güveniyoruz. Vuruyoruz.
Bak oradan onun üstüne çık, o üstünden cross koy. Sarının üstüne çıksana.
Hazır değil.
Çık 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 çık. Ha. Al öyle.
Oha, bunu da yeni öğrendim.
Geç yalnız.
Kanka bomba bomba atıyorlar. Ay.
Çekinme lan, vur lan, korkma lan.
Işınlayıcı hazır.
Kanka.
Kardeşim sen daha iyisin.
Daim.
Şeye yat köşeye, kendini gösterme canın az.
Buradan.
Aynen. Böyle pozisyonlarda adamın üstüne gelmesini bekle canın azken. C'den başlamadık mı ya bu el?
Ben bununla oynayacağım. Kanka bu el şeyden başladık.
B'den başlayalım, B'den.
Mi... Ha B'den, ha B'den başlamadık mı derken <laughs> ben geçen elden bahsediyorum sandım.
Ya yok. Taş var ya sağ üstteki, onun üstüne çıksana.
Bu taş mı?
Burası.
O değil, diğeri.
Nope. Bu.
Burası.
Nope. Yakın olan, site girişine yakın olan.
Bu.
Aynen o. Zaman gidiyor, zaman, zaman, zaman.
Önce hangi? Burası iş görür.
Lan zaman.
Alo.
Not even close, baby.
Kanka harcamadım.
Bence al eline bıçağı koş T-spawn'a kadar kimse yok.
Arkasında bomba.
Respawn'a koştum ya Allah bismillah Allah'ım inşallah ölmem amin. Kanka orada jet gö...
Bak Jet'i gördün. Öldü. Aha A F K.
Vurayım mı kanka? A F...
Vur, vur, vur. Vur.
Çok yakın.
<laughs> A F K'ya bıçak atmıyor muyuz kanka?
Yok yok. Koş koş. Koş lan, üçü de orada lan. Ladana bak. Üçü de orada.
Koşuyorum.
Şimdi.
Yine kazandım.
Bir.
Maviye ne oldu lan?
Ayakta kalan son oyuncu.
Aha intikam.
Ya kanka.
Kanka operatör iki tık mı bir tık mı? Ben hep bunu ikilemini yaşıyorum içimde.
Bence
Bence de bir tık.
Çık çık.
Vurdum kanks. Kıçından yakalarım. Öpeyim bir tane. Kanka bu sefer o Reyna'yı tüpte vurdum.
Fenasik.
Kanka.
Işınlayıcı hazır.
Hop S S aldım. Oh. Oy oy. Buradan bir de pikledim. Kanka adamlar üstüme geliyor.
Korkma oğlum korkma lan.
E ama şey yaptı kanka.
Kardeşim sen de ondan çıkacaksın vuracaksın, özgüven ya biraz. Hayırdır oğlum? Kim sana smoke atıyor diyeceksin.
Sinirlendim.
Senin yüzüne ne oldu ya?
Sen kimsin lan bana smoke atıyorsun? Huu, gaza geldim kanka.
At pikle vur E.
Hazır ve nazır.
Yaklaş.
Kanka. Kanka.
Bakıyordur senden şu an. Oğlum su başladı lan.
Vurdum.
Açtı biri. Biri su açtı.
Kanka yine aynısını yapıyorum.
Mükemmel. Elveda.
Kardeşim.
Oğlum, bir tane daha deneyebilirdin lan.
ben
Direkt T P atma öyle pozisyonlarda. Bir tane daha dene vur istersen at. Emir git T P at. Emir git T P at. Emir T P'nin içine git T P at Emir.
Nijer karambol yok bak.
Nereden lan?
Emir at at T P at.
Attım. Kanka.
Fazla açılma Sabri.
Vurdun mu?
Ne? Elbow'da.
Bu arkadaş neyin ecelinde?
Bir düşman kaldı.
Şimdi kardeşim savun ay saldırıda ne yapmam lazım? Saldırıda trap önemli değil mi?
Kardeşim saldırıda trap boş ver. Armor al, dört tane mermi al, double door'dan koş.
E kanka adamlar arkamızdan gelirse?
Boş ver. Dürbün açma.
Geliyor.
Affedersin.
Var.
T, Aman tanrım.
Dur dur.
Nice. Koş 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 koş. O bak Neste adam.
Kanka.
Korkma oğlum, korkusuz ol.
Tamam dur.
Korkusuz ol.
Hep senin yüzünden geldi bunlar başımıza.
Git şu adamın üstüne. Aç kapıyı. Sonra kapıdan gitme, arkadan dolan. Lan ekolar kaçıyor.
Bir düşman kaldı.
Aha. Aha.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne yapıyoruz?
Oynuyor, sen de B'den lurk atıyorsun elbow'a doğru.
Niye yapıyoruz? Lurk olayını başkası atmadığı için mi yapıyor?
Yani Yapmak zorunda değilsin. Hem takımda atan yok hem de senin ajan, bu ajan bu rol atmaya uygun bir rol. İlerle oradan, shift'le açıl. Evet oradan sağ, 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 Sağ.
ha. Tamam tamam kızma.
Adamlar yine camdan mamdan aşağı atlayacak zaten.
Git beraber flash.
Git bıçakla koş, oraya bıçakla koş, çık oraya bıçakla. Güven bana, koş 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 koş.
Tamam.
Koş, koş, koş. Tam sağında jet var.
A'da düştü.
Sen müneccim bilmem nesi mi yedin?
Aha. Vurdum bir tane. Kanka. Kanka.
Evet.
Adamlar A'ya kurmuş.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Oo kanka ne yapıyor?
Aa, A a a.
Adama bir de bıçak sallamamı gördün değil mi kanka?
Aha. Aldılar lan öyle.
Vallahi alıyor. Ben kaybettik sanmıştım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aha yoru.
Bilmiyor ki yerini.
<laughs>
Geri gelecek.
Taktiğe bak. Aa alamadı. Çözdü mü?
Allah aldı. Yok.
Oy otuz dokuz saliseyle.
Saldıranlar kazandı.
Aga be.
Şimdi rahat ol ya. Biz o saniye işini biliyoruz yani. Yok diyorsak vardır bir bildiğimiz.
Şimdi Cenk kardeşim sen bize bu maçı taşıttın.
<laughs> Ama olay aslında yani şu an çok böyle taktiksel bir şey yoktu. Sadece bu çar birazcık jet gibi kullan- bazen kullanması gereken bir çar. Hani bir yerlerden inisiyatif alıp vurup kaçmanız gereken bir çar. Ben elimden gelince sana onu yaptırmaya çalıştım.
Peki senden ufak bir analiz alabilir miyim?
Harikasın. Hem bak bu maçta ne yaptık?
Bu maç özelinde.
Rakibin yapacağı hamleleri düşünerekten onların hamlelerini bozmaya yönelik pikler attık City'de özellikle. Saldırıda da aynı şekilde rakibin bizimkiler mesela bir yer, bir yere oynarken rakibin oluşturabileceği hamleleri yine göz önüne alıp adamları hazır, hazırlıksız yakaladık. En önemlisi bunları yaparken çekinmeden hani böyle özgüvenli bir şekilde adamları ateş ettin, anladın mı? Ölür müyüm korkusu olmadan oynadığın için bu sana ekstra böyle bir rahatlık ve hani eğimine bir güç katacak bir şey aslında bir nevi. Çünkü adamı vuramam çekincesine girdiğin zaman aim'in ne kadar iyi olursa olsun vurulmuyor. O adamı vuramıyorsun. Çünkü korkuyorsun çünkü çekiniyorsun. Bu oyunda çekinmemen lazım. Mentalin yüksek olmalı, özgüvenin yüksek olmalı.
Kan
Yani ikisi, ikisi yani sadece. Bu ikisi varsa her zaman vurursun. Her zaman.
rakiplerin hamlelerini sürekli çözmeye çalışıyorsun. Bak ben mesela bir süre sonra mesela yani kazanıyoruz ya diyelim. Ya buradan gelirler vururum. Şuradan gelirler vururum. Ama bak bütün oyun boyunca fark ettiyseniz arkadaşlar siz de rakiplerin hamlelerini sürekli çözmeye çalıştık. Mesela bundan sonra bunu düşünerek oynayacağım. Adamlar ne yapabilir? Adamlar ne yapabilir? Ben hep ben ne yapmalıyım diye düşünüyordum. Aslında adamlar ne yapabilir diye düşünmemiz lazım. Değil mi?
Aslında ben ne yapabilirimi de düşünebilirsin ama adamların yaptığını düşündükten sonra onu düşünebilirsin.
<laughs> Mind ve beynimizin yüzde yüzünü kullanmamız lazım. Neyse Kanks, Manks ve de Junks'lar sizleri öpüyorum. Bu videoda bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Ee, daha fazla video fikirleriniz varsa mesela atıyorum Cenk'le de olur ya da abi sen de kendin de şunu yapabilirsin diye ya da Combat'la da bunu yapabilirsiniz gibi işte varsa söylersiniz onları, biz de yaparız. İşimiz ne? Yaparız artık.
Tabii efendim.
<laughs> Haydi görüşürüz arkadaşlar.
Tabii. Görüşürüz.